Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini şöyle bir yorumlara yazalım. Güzel takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Özellikle portakallı tatlı sevenler için mükemmel bir tarifim var. İlk defa denememe rağmen bundan sonra sürekli yapacağım bir tatlı haline geldi. Tadı inanılmaz lezzetli. Tarifim için 3 su bardağı portakal suyu, 1 su bardağı süt ve 1 adet vanilyalı puding kullanıyorum. Pudingimi tavama ekledim ve tamamıyla yoğunlaşana kadar karıştırma işlemine devam ediyorum. Özellikle farklı tarif arayanlar için oldukça lezzetli bir tatlı tarifi diyebilirim. Üstelik çok da kolay. Tamamıyla yoğunlaştıktan sonra ocağımdan alacağım. Bu arada ocağım çok yüksek ateşte değil, orta ateşte. Streç film serdiğim tenceremin içerisine tam olarak 3 paket küçük petibör bisküvi ekliyorum. Petibör bisküviniz büyükse küçülterek de kullanabilirsiniz. Sonrasında hazırlamış olduğum kremamı petibör bisküvimin üzerine ekliyorum. Ben burada bir paket ekledim. Paket paket ekleyerek kıvamını test ettim. Bu ikinci paketim ve üçüncü paketimi eklediğim zaman istediğim kıvamı elde etmiş oluyorum. Kanalıma ücretsiz abone olarak, beğeni ve yorum bırakarak, sosyal medya hesaplarınızda arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada tam istediğim kıvamı elde ettim. Ne çok yoğun koyu ne de çok sıvı bir hal aldı. Tam istediğim gibi. Tatlımı istediğim kıvama getirdiğime göre artık son aşama olan buzdolabında bekletme aşamasına geçiyorum. Bu arada 2 saat buzlukta bekletirsek çok daha çabuk kıvam almış olur. 2 saat sonra buzluktan çıkardım ve sonrasında streç filmimi açarak tabağıma alacağım. Mükemmel renkli tatlımı artık tabağıma aldım. Şimdi streç filmini üzerinden çıkaracağım. Neden bu hareketi yaptın derseniz de tabağı tam ortalamadığım için birazcık kaydırdım. Streç filmimi üzerinden çıkardım ve ben süslemek için ganaj yapmak istiyorum. Birlikte ganaj yapımına geçelim.
Yarım paket krema ekliyorum tavama ve sonrasında üzerine 60 gram kadar bitter çikolata ekleyeceğim. Sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. İkisinin farkı, bitter çikolata daha koyu bir renk veriyor. Sütlü çikolata daha açık bir renk veriyor. Kaynama noktasına gelen kremamın içerisine çikolatalarımı ekledim. Ocağımın altını kapattım ve sıcaklığında çikolatamı eritiyorum. Pürüzsüz bir kıvam alan çikolatamı pastamın üzerine döküyorum ve her yerine ulaşmasını sağlıyorum. Eğer ganajınız yetmezse, ki verdiğim ölçü tam ölçüdür, biraz daha az yaparsanız bu şekilde kaşıkla her tarafa ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ve son olarak üzerine çikolata parçacıkları serpiştiriyorum. Bu aşamada buzdolabında 2 saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Sıcakken de yiyebilirsiniz. Yani üzerindeki sos sıcakken de yiyebilirsiniz. Zaten altındaki pastamız soğuk olduğu için dengeleyecektir. Ben buzdolabında bekletmeden size içini göstermek istiyorum. Marketlerde sürekli portakal suları satılıyor. O portakal sularıyla da kışın yapıp da portakal tadını alabilirsiniz. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıyorsanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.